Arkadaşlar sizlerle beraber bugün kamyon kamyon oyunu oynuyoruz. Kamyon simülatör. Şu an merak etmeyin, zaten bu çabuk durur. Neyse, hoş geldiniz. İlk, ilk kam kamyonumuzu hemen düzenleyeceğiz. Zaten düzenli. Oh. Ya şöyle gidelim gidelim. Yanla yanla. Arkaya arkaya. Yorumlarınızı ve like atıp abone ol, ol, olmalarınızı bekliyorum. Bak, direkt izleyip abone olmayanlar var. Ben topluluktan görüyorum. Lütfen abone olun. Aman çarpma çok.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Teşekkürler. Teşekkür.
Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık diminde sen güller açardın.
Sola dönün.
Bitmezsin dilimde, birkaç kez düştüm de. Söyle ne zaman ellerini uzattın.
Şöyle gidelim. Siz isterseniz ses açabilirsiniz.
Olacaksın ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Yakında biz ceza yiyeceğimiz için hemen radyoyu kapatıyorum. Şimdi çevirme mevirme çıkar. Yanlışlıkla ceza meza yeriz. Nasıl başımıza bela olur. Arkadaşlar yani bu siz buna bakmayın. Daha çok on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, ondan sonra da bir sürü köprüler, denizler, bir sürü köprüsü, köprüler geçeceğiz. Ne, böyle tünel, tünel de geçebilir ama bilmiyorum, vallahi bilir ne geçeceğimiz.
Sağa dönün.
İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim yirmi dört saat.
Yok be. Ne, o zaman bir saatse bize niye yirmi dört saat yapıyorsun aga? <coughs> Hmm. Bas bas. Şöyle. Recep İvedik arabayı var.
Sağa dönün.
Sağ zaten dönüyoruz. Neyse. Hemen böyle gidelim. Hı, geldik maceramıza. Hala yağmur yağıyor, bizim işimizi de zorlaştırıyor. Neyse, yağmur güzeldir. Hemen şöyle gidelim. Hmm. On, on, on. Ne diyor? Şurada konuma göre bakıyor. Şöyle. Çevirme. İyi ki radyoyu kapatmış. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Git tamam, git git. Ha, stop. Bak şurada yazıyor stop. Bak şöyle kaç gram olduğumuzu biliyor. Polis, polis, şişko polis. Tamam, devam et. Hmm.
En yakın benzinlik nerede?
Benzinliği ne yapacaksın?
Otobanda sessiz Bir hayat, seni seven de kabahat.
Oğlum bizim şu Necmi'nin sesi ikide bir atıyor. Kesin ben burada var ya, ben burayı hiç bilmiyorum abi. Abi yirmi beş eksi. <laughs> Havada açıldı gibi ya. İstanbul Ankara bir saat.
Yetişemezsen el salla.
Ama çabuk gidelim. Aa, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü bak. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Hemen gidelim.
Yollar gelişime, kızlar duruşuma hasta. Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Şoför sen bas gaza. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. <laughs> Çok korkuyorum. Ne korkmuş oğlum. Hemen şöyle gidelim. Hadi yarışa var mısın? Gel yarış yarış. Oy, tünel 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 tünel. Tünel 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 tünel. Aa, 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 tünel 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 tünel. Geç tünelden geç tünelden. Uy, dağın içinde bir de. Ee, tünel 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 tünel. Tünelden geçiyoruz. Tünelde nasıl yağmur yağıyor? What the f*** Oyunu yapımcısı. Oyunun yapımcısı bunu akıl edememiş galiba. Ben olsam ederdim. O şöyle. Şöyle gidelim. Artık. Şöyle düz gidelim. kırk yedi kilometre. kırk yedi. kırk yedi kilometre. Ne oluyor ya? Kim bana çarptı? Dur dur arkadaş, birisi bana çarptı.
Şu çarpmış. Hemen. Zaten benim ehliyetim var. Ben hiç çarpar mıyım? İkide bir çarpıyorlar bana. Kol gibi. Evet, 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 evet. Ay çiçekleri. Hmm. Van van van. Ay.
Yolda hızlıyım, aşkta yavaş, Çorumluyum arkadaş.
Çorumluyum arkadaş.
Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
Gözdeler hastasıyım.
Karayollarında değil, senin kollarında öleyim.
Yine o çevirme. Ah, çarptım. O sefer yirmi beş eksi yemedim. Yokuş, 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 yokuş. Ya Allah bismillah. Yokuş. Zaten ışıkları açmamıza gerek yok. Bizim kardeşi çıktı. Evet, açıktı. Neyse.
Sağdan çıkın.
Uy, ne yaptım ben?
Sola dönün.
Ama siz de bayağı bir şey istiyorsunuz. Sola dönmesek olmuyor mu ya? Şu yola gidelim. Hala yağmur yağıyor ya. Oğlum saat kaç? Söyleyeyim.
Düz devam edin.
Videoya like atıp abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak etmeyin arkadaşlar. Videoyu bitirmiyorum, bitirmiyorum. Aa, gözüktü ha.
Düz devam edin.
Gidece, gideceğimiz yer gözüktü.
Düz devam edin. Sola dönün.
Böyle bir yağmurlu havada kim becerebilir? Zaten
Sağa dönün.
aga ne çarpıyorsun be? Hala da çarpıyor.
Otobüse ne oldu? Pardon, kamyona ne oldu? Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardır. Umarım sevmişsinizdir. Birazdan videoyu bitireceğim. Bu bitireceğim zaten. Bitireceğim zaten.
Sağa dönün.
Kırmızı ışıkta geçtim. Şöyle gidelim gidelim. Na, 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 na. Hemen şöyle gidelim gidelim gidelim.
Düz devam edin.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, görüşürüz. Ah, bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın.
Sağa dönün.
Bakın lan topluluktan geliyorum ha. Like atın. Yoksa size ödül olarak Brawl Pass Plus vermem. Tamamlandı hadi. Bitti video hadi. Hiç. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.